Şimdi Ankara'dayız. Yeşil Sol'un Ankara milletvekili adayları gazetecilerle buluştu. Toplumdaki değişim ihtiyacına özellikle işaret ettiler. 14 Mayıs'ta herkesi şaşırtacak sürpriz sonuçlar çıkacağını da söylediler.
Birlikte ortak
Temas ettiğimiz bütün kesimlerde halkın bir değişim özleminin olduğunu görüyoruz.
Yeşil Sol Parti Ankara Milletvekili adayları gazetecilerle bir araya geldi. Ankara 1. Bölge Milletvekili adayı Selma Gürkan, toplumdaki değişim ihtiyacına vurgu yaptı. Yaşanan provokasyonlara dikkat çekti.
Şu dün yaşadığımız, kısa sürede yaşadığımız korkunç diyebileceğimiz linç girişimi bile bu tek adam yönetiminin bir an önce değişmesi gerektiğinin ihtiyacı. Çünkü bu iktidar gerilim ve kutuplaşma üzerinden kendi iktidarını korumayı hedeflediği gibi görünen o ki çeşitli provokatif yöntemlere başvurarak bunu devam ettirecek.
Ankara 1. Bölge Milletvekili adaylarından Emir Ali Türkmen, sandıkta herkese şaşırtacak sürprizler beklendiğini ifade etti.
yurttaşlarımızla karşılaştığımız vakit siz hiç merak etmeyin, sandık geliyor, sandıkta gereğini yapacağız diye tutumlarını beyan ediyorlar. Bu anlamda da bu süreçteki seçimlerden
Seylan da umutlu zamanlara doğru ilerlediklerini belirtti.
Bu Ankara'nın ikinci bölgesinde ve Türkiye'nin her yerinde çok umutlu zamanlara gideceğimizi biliyoruz. Yani gerçekten iyi bir sonuç alacağımızı hep beraber altını çizeyim.
Ankara 3. Bölge Milletvekili adayı Metin Kılıç ise Çerkeslerin hakları için verdiği mücadeleyi meclise taşımak istediğini ifade etti.
Çerkezlerin sorunlarının bugüne kadar dillendirilmemesi ve mecliste bu konunun dile getirilmemesi bir handikaptı bugüne kadar. Bunun bundan sonra tarafımızdan gerçekleştirileceğine olan inançla büyük bir destek görmüş bulunmaktayız.